Bir tane uydurayım o zaman hemen gündemle ilgili.
Evet, evet.
Zaten farkındasınız, ondan gülüyorsunuz işte.
<laughs> Manşeti sizden bekliyoruz Teoman Bey.
Evet.
Aaa, şey değil, pek keyifli bir hafta değil ya
Evet.
Maalesef.
hepimiz için. Yani bugünlük öyle size espri yapmayayım, manşetlik bir şey vermeyeyim.
Evet. Geçtiğimiz haftalarda bir açıklamanız vardı. Sosyal medyada tanımadığım güzel kızları takip ediyorum ki keşfetim iyi çıksın diye.
A, yok tam Aslı yok.
Takipten geri çıkmışsınız galiba. Biz araştırdık biraz ama.
Eee, ben onu şeyden söylemiştim aslında. Yani öyle zamparalık için yapmadığımı belirtmek için uzunca söylemiştim. Yani onları, eee, güzel, eee, figürler olarak takip ettiğimi, aslında çapkınlık amacıyla yapmadığımı söylemiştim. Fakat öyle söyleyince tabii küçük bir yerden alınıyor. Ah.
Şarkınızdaki gibi zamparanın ölümü.
Z- Zamparanın ölümü
<laughs> Ölümü
E,
gerçekleşti mi?
gel.
yani bu bu yaştan sonra öyle büyük insan zampara olmasa daha iyi olur.
Geçtiğimiz...
Kendinizi peki hala çapkın olarak görüyor musunuz?
E, görmüyorum. Ben, e Nasıl?
Can çıkar huy çıkmaz diyorlar.
E, yani bu yaşta biraz daha vites düşürmekte fayda var.
Biz çok şahidiz. Ee, yaklaşık yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Sizin o hızlı dönemlerinizi çok iyi biliyoruz.
Aynen, ben de o yılları hatırlıyorum tabii.
Özlüyor musunuz o dönemleri?
Yüzünüzde bir tebessüm oldu.
<chuckles> Yani komik, şimdi düşününce komik geliyor. Yani en azından, eee, yani şimdiki hayatımla karşılaştırılınca bu sabah altıda kalktım, ev spor yaptım, dışarıya çıktım falan. Onlar benim eskiden
<laughs> Altıda
Eski
e eski
yatıyordunuz o zaman.
Teoman altıda yatıyordu, evet.
e eski Teoman altıda yatardı. Şimdi a yeni Teoman altıda kalkıyor.
Pişmanlık var mı?
Çok iyi hatırlıyorum. Aynı sokakta işte iki saat arayla oradan çıkıp oraya, oradan çıkıp oraya. Her girdiğiniz çıktığınız yerde de yanınızdaki kadın sayısı da artıyordu. <laughs>
Evet, o yıllarda, eee, yani güzel bir hobi olarak alıyordum onu. Ama artık öyle yaşamıyorum.
Teoman, baba Teoman'ı da soralım biraz. O yani çok farklı bir insandır diye düşünüyorum.
E, yani benim tek rolüm o değil aslında. A insan, eee, benim yaşımda olunca artık annesine oğul oluyor ama annesine bir çocuk gibi bakıyor. Çocuğuna bir baba gibi bakıyor falan. Yani
Aile adamı oldum mu diyorsunuz?
aile adamı diyemeyiz bana. Ben hala Rock'n Rollcu Teoman'ım ama başka rollerim de var artık. Yani, eee, işte şirketimin başındayım. Eee, konserlerime özen gösteriyorum. Eskiden pek özen göstermezdim açıkçası. Eğlenceydi benim için.
Evet.
Artık daha bir hem bir iş adamısın hem bir a artık aile reisi falan gibi benim aslında alışık olmadığım soru sorumluluklar yüklendim.
Farklı misyonlarınız.
Eee, halletmeye çalışıyorum. Tam başardığımı söyleyemem hiçbir şeyi ama yani, aaa, işte o sorumlulukları Elimden geldiğince yerine getirmeye çalışıyorum.
Sizin bir de bir takıntınız var sahnede. Hep kablolu mikrofon kullanıyorsunuz.
Evet.
Onun bir sebebi, özellikle bir şey var mı?
Eee, çok rahatsız oluyorum öbür telsiz mikrofonlardan. Benim bir elimin, eee, o kabloyu kavraması gerekiyor. Alışkanlık aslında. Çok, eee, tam bir nedenini söyleyemem ben.
Bunu biliyorduk. Bilmediğiniz başka takıntılarınız var mı?
O bende takıntı çok canım.
Ne mesela bize çok böyle sizi zor duruma düşüren, güldüren?
<chuckles> A, yok.
Batıl inançlarınız.
Be eee, batıl inancım yok ama, eee, çok ta takıntılı birisiyimdir. Yani bir sürü konuda, yani nerede oturacağımı seçerim. Bir restoranda yuvarlak masaya oturmayı sevmem. Bir bir sürü u yani uyduruk uyduruk şeyim var.
Aa, bayağı.
Peki kişilere takar mısınız?
<chuckles> A, yok, benim insanlarla, eee, de derdim yok.
Öyle takıntınız.
Ben nefret özürlü diyorum kendime. Bana kelek atanları bile, eee, şey yapamıyorum, eee, gıcık olamıyorum, nefret edemiyorum. Ben öyle birisiyim.
Kin beslemiyorsunuz yani hiç.
Bende yok, bende yoktur öyle şeyler.
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Baybay.
Çok
İyi günler.